E yavru be yavru.
Bu risk hangisi hangisinin oğlu?
Yavruken.
Hangisi bunların puşt?
Kollayamadık siz.
Hı?
Hangisi puşt?
Sen, sen ayartıyorsun benim kuşları.
Hangisi hangisinin oğlu?
Bu babası, bu oğlu.
Evet. İlk kan esas kuşlar bunlar mı? İlk birinci kuşlar.
Tabii bu dayımla şeyin bunlar.
Değil bunlar yavrular. Bu esas kuşlar, kuş bu, bu yavru.
Yavrular mı? Evet.
Abuzer'in dişisinin.
Esas baba bu diyorsun yani.
He.
Evet.
Abuzer'in dişiyle dayımın erkeğinden çıkma
Korkmuş o.
Kaç yıl önce bu resim?
bunlar.
Vallahi bilmiyorum. Aşağı yukarı on on beş senelik var.
<laughs> Evet.
doksan beş senenin üstünde falan ya.
on beş senelik. Yoksa da on sene sağlam.
Evet.
Bak.
Bundan ben bütün arkadaşları verdim ya.
Besliyor ne güzel. Hadi bir yakala, çok güzel bir resim olacak.
Felç olduğum zaman gel be bunu bunu da Hasan çekti.
Yapma be.
Ekrem'in ve Hepsini dağıttım.
Yavru çok hoş değil mi? <laughs> Bak dediğim gibi vallahi öyle dönerler ki ağzı açık kalır.
Türkiye bile burada da şey varmış. İhale orada varmış bu resim.
Ha.
Ha,
Kollayacağım biraz.
Şeyin
Ercan'ın orada.
Hı?
Ercan'ın orada.
Ercan'ın orada.
Bilmiyorum kimin orası.
Ha. Bilmiyorum ben.
Ben gitmiyorum artık.